Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Analist Shiba Inu'nun gelecek boğa koşusunda Dogecoin ile toplanmasını bekliyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenirseniz lütfen sosyal ağlarınızda paylaşın. Gelecekteki Shiba, Bom ve Leash haberlerini kaçırmamak için bize katılın. Usta kripto analisti ve tüccar Altcoin Sherpa, Shiba Inu'nun S H I B, Dogecoin'den D O G, beklenen yükselişi yansıtacağına ve bunun da varlığı bir dolara itebileceğine inanıyor. Analist, son zamanlarda memecoin'lere odaklanarak birden fazla altcoin hakkındaki görüşünü paylaşmaya devam etti. Altcoin Sherpa, son analizlerinden birinde Shiba Inu'ya dikkat çekerek yaklaşan boğa koşusu için kripto varlığına ilişkin genel olarak yükseliş eğilimi gösteren bir duruş sergilendiğini ifade etti. Usta analist, Shiba Inu yorumundan önce Dogecoin'in pozisyonunu vurguladı. Kendisi, varlığın mevcut döngüde büyük fiyat artışları kaydetmesi beklentisiyle Doge grafiğinin yükselişini sürdürdüğünü vurguladı. Ona göre bir dolara yükseliş şaşırtıcı olmayacak. Doge'nin mevcut piyasa değeri nedeniyle Dogifat, W F, Pepecoin ve Bonk gibi daha yeni memecoin'ler kadar kazanç sağlayamayabileceğini kabul etmesine rağmen, tokenin bol miktarda likiditeye sahip olması nedeniyle yatırımcıların hala büyüyebileceğini belirtti. Shiba Inu Dogecoin rallisini yansıtabilir. İlginç bir şekilde Altcoin Sherpa, Dogecoin analizi sırasında Shiba Inu'ya dikkat çekti ve yaklaşan boğa koşusu sırasında S H I B ve Doge'nin memecoin alanındaki lider rolü değiştirebileceğini vurguladı. Doge'deki paylaşımın ardından analist, daha sonraki bir analizde Shiba Inu'ya geçti. Ona göre Shiba Inu grafiği Doge'ye benziyor ve veriler varlık için altı yüz elli sekiz günlük bir birikim aşamasına işaret ediyor. S H I B, bu dönemde sıfır virgül dört sıfır bin dört yüz seksen dört dolarlık bir zirve ve sıfır virgül beş sıfır yedi yüz on dört dolarlık bir taban kaydetti. Altcoin Sherpa'nın Doge ve S H I B için benzer bir fiyat eylemi önerme gerekçesi, Dogecoin'in S H I B'den on milyar dolar daha fazla değere sahip olmasına rağmen her ikisinin de benzer piyasa değerlerine sahip memecoin'ler olduğu gerçeği de dahil olmak üzere çeşitli faktörlere dayanıyor. Analist, Shiba Inu'nun bu döngüde büyük rakamlar yapmasını beklediğini ancak spesifik fiyat tahminleri vermemeyi seçtiğini vurguladı. Bununla birlikte, S H I B'in Dogecoin gibi iyi bir likiditeye sahip olmasına rağmen yatırımcıların varlığın iki bin yirmi birdeki tarihi yükselişini tekrarlamasını beklememesi gerektiğini belirtti. S H I B sıfır virgül sıfır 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 bir doları hedefleyebilir. Shiba Inu'nun iki bin yirmi bir boğa koşusu sırasında kripto tarihindeki en önemli fiyat artışlarından birini kaydettiğini hatırlayın. CoinGecko araştırmasına göre varlık dört yüz elli üç günde on iki dolardan bir milyon dolara dönüştü.
Birçok yatırımcı benzer bir gidişat beklerken Altcoin Sherpa şüphelerini dile getirdi. Bununla birlikte analistin öngördüğü gibi S H I B, Dogecoin'in hareketlerini yansıtırsa, token de aynı şekilde büyük fiyat artışlarına tanık olabilir. Doge şu anda raporlama döneminde sıfır virgül bin iki yüz on beş dolardan işlem görüyor. Token'in çok arzu edilen bir dolarlık fiyatına ulaşması için yüzde yedi yüz yirmi üç oranında artması gerekiyor. Bu arada Shiba Inu sıfır virgül dört sıfır bin iki yüz seksen dolardan el değiştiriyor. S H I B, Doge'nin büyüme yolunu takip ederse yüzde yedi yüz yirmi üçlük bir artış, kripto varlığının fiyatından bir sıfır silmesine yardımcı olacak ve bu da sıfır virgül sıfır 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 bin elli dört dolarlık bir değere yol açacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.